Allah seni bu hayvana acıyıp su içirdiğin için mükafatlandıracaktır.
İslam mı söylüyor bunu?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bir olay anlattı. Susuzluktan kıvranan bir adam bir kuyu görür. Hemen iner, su içer ve çıkar. Çıktığında kuyu başında bir köpeğin susuzluktan nefes nefese kaldığını görür. Adam kendi kendine belli ki hayvan benim gibi susamış der. Kuyuya iner ve ayakkabısını suyla doldurur. Ağzıyla tutar, kuyudan çıkar ve hayvana su içirir. Bunun üzerine Allah onun bütün günahlarını bağışlar. Meclisteki sahabeler, "Ya Resulallah, hayvanlara yaptığımız iyilikler karşılığında mükafat alır mıyız?" deyince buyurdular ki, her canlıya karşılık mükafat vardır.
Her canlı için mükafat ha?
Evet, Resulullah Efendimiz böyle dedi.
Hiçbir Arap daha önce böyle bir söz söylemedi. Yemin ederim daha önce beni hiç bu kadar etkileyen sözler duymadım.
İşlediğin her iyiliğin bir mükafatı vardır.
Atımın sırtındaki tozu silsem mükafat alır mıyım?
Evet, Resulullah Efendimiz böyle söyledi.